Aslı ne buldunuz anneciğim?
Aslı bunu sana mı alsak kızım? Güzel bir şeye benziyor.
Aslı bu çok güzelmiş.
A Gamze ses, ses, alarm.
Baksana sevimli. Mustafa alarm veriyorlar. Ne oldu?
İnsanlar koşuyor.
Koş çıkalım.
Hemen çıkalım dışarı, koş koş koş.
Çıkın hadi mağazadan çıkalım anneciğim. Yavaş.
Çabuk çabuk çabuk.
Mustafa ne oldu acaba?
Koş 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 koş.
Yangın falan mı var acaba?
Bilmiyorum ki.
Mustafa ne oldu?
Siren kafa.
Görebildiniz mi bir şeyler? Mustafa siren kafa gelmiş
Siren kafa gelmiş.
Siren kafa.
buraya. Mustafa ne yapacağız? Aslı.
Şu taraftan gidelim, şu taraftan gidelim.
Hadi kızım yürüyün anneciğim.
Gel. Koş koş Gamze koş. Ne geliyor?
Koşun kızım.
Bu ne, ne geziyor burada?
Ya siren kafanın ne işi var burada?
Evet, bir gün burada herkes bizi takip ediyor.
Evet anneciğim ya. Ya alarm çalınca hayır.
Bu hızlı koşmuyordu değil mi?
Ben de yangın falan var zannettim.
Ama ne bileyim ben de anlamadım. Millet koşuyor. Alarm veriliyor.
Hadi anneciğim.
Şu karşıdan gidelim, karşıdan.
Karşıya gidelim. Evet anneciğim.
Gel Rüya gel gel.
Siren sesi var.
Evet anne. Mustafa duyuyor musun?
Evet.
Siren sesi çıkarıyor kendi kendine.
Dıt dıt duyuyorsun değil mi?
Hadi annem yürüyün. Koş kızım.
Ya herkes kaçıyor ya.
Yine A V M'de kimse kalmamış. Mustafa baksana bomboş.
Bomboş, hiç kimse kalmamış. Da biz doğru mu gidiyoruz? Bence koşalım Aslı.
Doğru gidiyoruz herhalde. Hadi anneciğim.
Annen gerekiyorsa geride kalsın.
Ya beni de hep geride bırakıyorsunuz ya. Koşun anneciğim, koşun kızım. Mustafa dur da bir bakayım arkamdan geliyor mu? Şöyle kenara geçelim de bakalım.
Gel gel Rüya şu tarafa geçelim gel.
Gel gel Rüya arkamızdan geliyor mu bakalım. Durun durun kafanızı çıkarmayın sakın, tamam mı? Mustafa burada siren kafa.
Burada.
Yavaş yavaş geliyor biliyor musun?
Ya bizi takip ediyor ya. Hadi gidelim hadi.
Hadi kaçalım. Yürüyün hemen. Kızlar koşun çocuklar.
Kaç anne.
Kaçın kızım hadi.
Aslı ne yapacağız kızım?
Bilmiyorum baba.
Ben de bilmiyorum.
Ya biz diğerlerini bir şekilde abur cuburla kandırdık.
Bak A V M'nin müzik sistemine girmiş galiba şu an. Bak oyun oyun havası gibi bir şey çalıyor.
Ya sesler geliyor. Evet Aslı duyuyor musun anneciğim? Mustafa bu abur cuburla da gitmez. Nasıl gideceğiz? Nasıl kurtulacağız?
Aa yukarıda etkinlik var. Ona mı geldi acaba? Çocuklar var orada da.
Aslı çocukları almaya mı geldi?
Çocukları almaya mı geldi? Demek amaç sadece biz değiliz.
Aslı demek ki çocukların yanına gidecek.
Gel gel gel. Bakalım mı yukarı?
Ne tarafa gidelim? Hayır ya yukarıya çıkmamız çok tehlikeli.
Gamze geliyor hala.
Gitmeyelim.
Bak geliyor Gamze.
Geliyor değil mi? Mustafa geliyor ya nasıl kurtulacağız?
Ya bu yukarı çıkacak galiba.
Herkes kaçıyor baksana çocuklara.
Evet.
Anne kaç kaç.
Koş anneciğim koş.
Yukarı bakalım mı bir?
Yukarıya çıkmayalım ya. O yukarıya geldiyse bizi götürür oradan.
Nasıl?
Yukarıya gelecekse bizi götürür oradan sonra.
Oradan bilmiyorum ki uyarsak mı çocukları, güvenliğe mi haber versek?
Yok. Çıkmayalım. Devam edin hadi. Kaçalım.
Gel gel gel.
Hadi anneciğim.
Gel gel gel.
Kaçalım da kurtulalım.
Buradan gidemeyiz burada.
Burada mı bu tarafta mı?
Burada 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 buradan gidemeyiz.
Aslı bak buraya gelmiş. Ya sen nereden geldin?
Nereden gidelim Gamze?
Az önce aramızdaydı.
Bu bizim arkadan nasıl önümüze geçti?
Kızım az önce buradaydı. Nasıl gelmiş?
Önümüze geçti bu, nasıl atladı mı?
Mustafa burada bir tane daha var.
Ya da ya da birden fazla.
Mustafa iki tane baksana.
Ya orada da var muhtemelen, üç olacak belki.
Aa, buraya siren kafalar basmışlar. Aslı istila etmişler burayı kızım.
Gel. Koş koş.
Koşun kızım. Koş anneciğim koş.
Bilmiyorum ki kızım doğru mu yanlış mı, ben anlamadım ki.
Ya ne yapacağız Mustafa? Siren kafalar istila etmiş A V M'yi, gördünüz mü?
Ya birden fazla.
Aslı biz üç tane gördük. Demek ki daha fazlalar. Mustafa gidene kadar.
Gamze, Gamze, Gamze.
Mustafa bak burada da var. Ne yapacağız biz?
Ya bu o zaman, bu o zaman, bu o zaman sadece bizim peşimizde değil.
Mustafa bence A V M'yi istila etmişler. Bence aşağıda da var, yukarıda da var.
Ya A V M'de çocukları götürecekler ya da belki beni de götürür muhtemelen.
Ya geldilerse bence bütün insanları götüreceklerdir.
Ya bilmiyorum.
Ne yapsak acaba?
Plan yapmış.
Elim ayağım titriyor baksana korkudan.
Evet anne.
Kızım sen korkma, ben korkmuyorum.
Ay Aslı baban korkuyor, gördün mü?
Korkmuyorum ben.
Ya korkmuyor musun?
Yok.
Ellerin niye titriyor?
Şöyle gidelim. Bence kalabalıktan uzaklaşalım.
Saklanalım böyle gizli bir yere gidelim.
Evet, saklanalım.
Evet anneciğim.
Bak bu girişte gayet herkes normal.
Yavaş kızım.
Demek ki burada bir şey yok.
Bu tarafta. Bence kimsenin haberi yok bu tarafta Mustafa. Ne yapsak acaba ya? Güvenlik falan görsek de haber versek. Mustafa baksana kimse kalmadı.
Ya baksana buraları kapatmışlar. Kaçmış bunlar.
Şuna bak her mağazaları da kapatmışlar ya.
Bunlar herkes farkında, biz değiliz bir tek. Ya kızım ne yapacağız ya? Of ya.
Ya biz mi kaldık sadece Mustafa? Baksana kimse yok, çok sessiz. Mustafa. Koşun Aslı.
Koş koş.
Kaçın kızım, arkamıza gelmişler.
Koş koş koş. Ver Rüya elini. Elini ver, elini ver, elini ver.
Ya yakalamışlar bizi. Şuna bak peşimize gelmişler.
Ya bu A V M ne kadar büyük.
Koşun kızım.
Ben buraya ilk defa geldim. Nereden çıkacağız? Nereye giriyoruz? Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Bilmiyorum Mustafa, bütün mağazalar kapalı. Şuna bak.
Ya baksana her yer kapalı. Rüya her yer kapanmış kızım. Ne yapacağız peki?
Kızım burada nereye saklanacağız biz?
Siren kafa bizi takip ediyor.
A V M'deki bütün mağazalar kapalı baksana.
Ya Rüya niye hep evet diyor? Neden bu kadar sakin?
Kızım korkmadın mı sen?
Kızım çok sakin bu çocuk.
Plan yaptı.
Bu çocuğun sakinliği beni öldürecek. Ben korkuyorum, Rüya korkmuyor.
Rüyanın içine siren kafa mı girdi yoksa Mustafa?
Nasıl?
Siren kafa mı girdi rüyanın içine yoksa?
Ha. Rüyayı bırakalım.
Rüya <laughs> korktu mu?
Rüya, Rüya korktu şimdi.
Korktu rüya.
Şaka yaptım. Hadi hadi hadi, şakanın sırası değil.
Evet anne. Ya Mustafa bak.
Orada Gamze.
Bak burada işte. Mustafa burada saklanacağımız mağaza da yok. Ne yapacağız? Koşun çocuklar. Kaçın kızım. Ya biz nasıl kandıracağız bu siren kafayı Mustafa?
Gel. Gel gel şuraya. Şuraya girelim, şuraya girelim.
Buraya mı girelim? Saklanalım burada dur. Ay burada da çok mu açıkta kaldık? Ne yaptık bilmiyorum.
Bilmiyorum ki, bir, bak bir bakalım mı?
Bir bakalım dur. Bekleyin çocuklar. Kızım siz çıkmayın, durun anneciğim.
Ya orada ya, orada ya.
Ya gelmiş işte ya.
Şunun haline bak ya.
Bir de kocaman ya. Bakar mısın? Hadi ilerleyelim gelin kızım.
Diğerleri nerede acaba? Şimdi bir tanesi burada.
Bilmiyorum ki Mustafa. Bir tanesi burada Mustafa bak.
Sesleri duyuyor musun? Sesleri duyuyor musun?
Evet Mustafa bir tanesi burada, gördün mü?
Orada da çocuk bağırıyor galiba.
Bir tanesi.
Aslı ne yapacağız? Yakalamış çocuğu, ne yapacağız biz Mustafa?
Rüya, seni ben bırakmam kızım.
Aslı Rüya.
Aslı'yı bırakabilirim belki.
Hayır.
Ya Aslı'yı niye bırakıyorsun ya?
E ne yapayım kızım, seni yem edelim.
Ya bizim saklanacağımız bir yerde yok.
E iyi de ben bir, bir seferinde Rüya'yı yem ederim dedim, yok dedin.
Şuna bak.
Seni yem ederim dedim, yok dedin. Şimdi Aslı diyorum gene yok diyorsun.
Seni yesinler o zaman.
Kendimi mi yem edeyim?
Tabii ki kendini yemek.
E kendimi kurtarmam için yem etmem lazım.
Ya ne yapsak biz bilemedim ya.
O zaman sizi yem etmeyeceğim ben. Hadi kaçalım çocuklar.
Yavaş gidiyor.
Kaçalım, kaçalım. Kaçalım, kaçalım. Neyse.
Koşun Mustafa, koşun koşun. Ay yoruldun mu?
Yoruldum.
Aslı baban bayılacak şimdi, şu haline bak.
Ben bayılırsam siz de kalırsınız.
Yo, seni bırakıp kaçarız.
Ne?
Tabii. Ne yapacağız ya?
Aslı beni.
Siren kafa yakalasın götürsün seni. Ne yapacağız biz? Ne? <laughs> Aslı.
Şaka şaka şaka.
Aslı beni bırakmaz, sen bırakırsın.
Bayılmasın o da. Ne yapayım Aslı?
Yok, Aslı benim kızım çünkü.
Hadi koşun ya. Gırgıra verdik. Bak siren kafa şimdi yakalayacak. Göreceğiz o zaman. Hadi anneciğim.
Alıştık mı acaba? Ya geliyor ya.
Geliyor.
Ya geliyor ya.
Ya Aslı ya. Ne yapacağız ben bilmiyorum ki.
Anne sesi duydun mu?
Evet anneciğim sürekli bir
Yok kızım, o tren sesi. Siren sesiyle tren sesiyle karıştırdım.
<laughs> tren sesini. Ben de korktum ama bu defa. Mustafa A V M'de kimse kalmamış. Şuna bak, herkes çıkıyor Mustafa.
Evet.
Bence biz de çıkalım hadi.
Nereden çıkacağız?
Baksana bak, kimse yok bu katta.
Bak dondurmacı da burada bak bizim. Onlar gayet sakin. Rot gelmemiş bugün demek ki.
Mustafa nerede sakin? Baksana orada da kimse yok.
Bu tarafa ulaşmamış olabilir o yüzden.
Kapatıyorlar onlar da. Bak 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 kapıya bak, herkes dışarı çıkıyor.
Gamze geliyor Gamze. Gamze bu tarafta.
Rüya arkanda kızım, kaç kızım.
Gamze burada da var.
Kaç kızım.
Gamze burada da var.
Mustafa burada da var. Ne yapacağız biz şimdi?
Ya nereden ineceğiz ya?
Aşağıya inmemiz lazım. Bilmiyorum. Şuradan inelim mi?
O aşağı iniş mi o?
Başka. Evet evet aşağı.
İnişmiş, hadi inelim.
İniş iniş hadi. Hadi kızım.
Çabuk çabuk.
İnelim de çıkalım da kurtulalım bence. Başka türlü kaçamayız biz buradan.
Ya anne.
Mustafa kaç tane var ben sayamadım.
Ya yorulduk.
Bence direkt çıkalım. Hiç beklemeyelim gitmelerini.
Öyle mi? Tamam çıkalım o zaman. Şey mi, kapıda falan bekliyor mu acaba?
Bilmiyorum ki, görmemiz lazım.
Tuzak mı kuracaklar yoksa?
Bence bu taraftan çıkalım.
Bilmiyorum anneciğim. Nereden çıkalım?
Şu taraftan çıkalım.
Oradan mı çıkalım? Aa Mustafa hadi o tarafta varlarsa.
Evet evet. Yoktur bence ya.
Durun bekleyin beni.
Yo yo gel gel. Orada şimdi tuzak kurmuş olabilir belki de o tarafa.
Tamam. Hadi gidelim de bakalım. E Mustafa baksana burası kalabalık.
Şu Waikiki'nin o tarafa gidelim.
Mustafa kalabalık burası.
Bunlar herkes siren kafa mı oldu yoksa?
Gittiler mi acaba? Yo, bence herkes gayet normal duruyor.
Ama işte rol mü yapıyorlar acaba?
Bilmiyorum ki. Sence öyle mi?
Ya orada şimdi herkes
Mustafa.
orada şimdi herkes panikti bak, burada kimse panik değil.
Ya Mustafa ne yapsak ki acaba?
Gamze herkes normale dönmüş ya.
Dönmüş
Baksana.
Aa baksana Mustafa, A V M'de herkes alışveriş yapıyor.
Güvenlikler yakaladı demek ki, evet.
Bence gitmişler.
İyi o zaman kurtardık.
Evet anneciğim ya.
Yırttık gene. Sirenler.
Siren kafa gitti, kurtulduk anneciğim.
Siren kafa değil, siren kafalar.
Siren kafalar evet.
Evet. Bak çocuklar da trene binmeye başladı.
Baksana evet. Trene biniyorlar. Tamam anneciğim ya, rahatladık.
Ah kurtulduk o zaman, kaçmamıza gerek yok artık.
Hadi anneciğim ya.